Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TruckersMP'deyiz bugün. Volvo aracımız da bakın FH16 arkadaşlar. Çok yakışıklı bir araba. Kırmızısını aldım bugün. Kırmızı rengi de ayrı bir tatlı bakın. Şöyle selam da vereyim size. Şimdi aracımızı çalıştıralım arkadaşlar. Bakın bu şekilde dorse taktım. Harfiyat taşıyoruz. Benim hoşuma gidiyor gerçekten bu dorseyi taşımak. Ama bazen işte şu bak gerçek tır dorsesini de özlüyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Şöyle yavaştan çıkalım arkadaşlar. Öyle aşırı bir yine bir kalabalık var her zamanki gibi. Var mı gelen giden? Yok herhalde, tamam. Evet, sakin bir şekilde yolumuza devam edelim arkadaşlar. Oğlum basmayın kornaya, ne basıyorsunuz? Ben de basayım o zaman. Evet, güzel geldik buralara. Normalde trafik olur, geçemeyiz bile ama şu anlık iyi gidiyoruz. Demeye kalmadı, trafiğimiz oluştu zaten. Şöyle selam da vereyim size arkadaşlar. Şöyle şekilli bir poz vereyim size. Evet, DAF var, Renault var, Mercedes var. İnsanlar bazen alışkanlıklarından vazgeçmiyor. Bakın yeni araç çoğu insanda yok zaten. Ha, bir tane gördüm. Ya bence kullanılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir yazalım. Kanka korna basınca ne değişiyor anlamıyorum ki. Allah.
Duramadık. Bak bu arkadaş da Volvo tır yapmış ama kendi çapında değişik bir Volvo haline getirmiş. Bak orada adını soyadını yazmış. Bir tık küçük kasayı kullanmış. Olur, o da fena değil. Şu çıkıntı var ya, o kadar güzel gözüküyor ki. Aerodinamik için yaptıklarını söylüyor tabii Volvo mühendisleri. Vardır bir bildikleri diyelim. Evet. Bekliyoruz hala. Evet, İnanılmaz bir trafik. Evet, kar yağışı başladı arkadaşlar. En sevdiğim olay gerçekleşiyor sonunda. Evet ya, şu cama vuruyor ya, o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Bayılıyorum yani bu olaya. Evet, teşekkür ediyorum kardeşim Furkan. Allah. Furkan'a bakayım derken yolu görmedik. Ama yine de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet ulan. Sen nereden geldin oğlum? Tamam, geçtik. Evet, adamın uykusu gelmiş. Bilseydim az önce uyuturdum, orada dinlenme yeri vardı ya. Zaten oradan çıktık ama niye hiç aklıma gelmedi nedense ya. Bazen es geçiyoruz. Evet, sileceklerimizi de açtık. Efsane bir kar yağışında, trafikli yolda, Duisburg Calais yolunda yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir kar yağışı var. Gerçekten çok zevkli ya. Şöyle selamımı da vereyim size. Yine selam verelim. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Kim ne derse desin arkadaşlar. Kar modunun amacı, bakın bu konuda iddialıyım. Her türlü söylüyorum. Abicim yerler kar olacak ya. Bence temizlemeyin arkadaşlar. Hiç hoş olmuyor. Benim şahsi düşüncem bu. Hop hop hop. Oy, kaydık. Lastik kaydı. Aha, arkadan da yedik darbeyi. Lastik kaydı kardeşim, ne yapalım? Duramadık. Evet, inanılmaz bir kaza arkadaşlar yine. Yani duramadık. Sonuna kadar fren yaptım ama maalesef geç fark ettim. Kanka hadi ya, gitsene servise, ne diyor orada bekliyorsun hala?
Evet, insanlar bekliyor. Yoğun bir trafik var arkadaşlar. Bakın arkamız inanılmaz şekilde kilitlendi. Bu trafikten çıkmamız lazım. Artık şu arabayı servise gönder kardeşim. Arabayı servise gönder artık. Yoğun kar yağışında arabaların klima gazları da bitmek üzere. Hadi bak. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Şu trafiğe bakın arkadaşlar. Ya bir kişi bizi buraya kilitledi. Hele şükür, hele şükür. Tamam, sakin olun beyler. Sakin olun. Çözdük. Yürü oğlum yürü. Yürü Szymanski yürü. Ha sen ne yapıyorsun? Evet, sağ vuracağım diye sola kırayım dedim. Fazla kırdım. Adama çarptık yanlışlıkla. Dikkat etmek lazım öyle şeyler. Şuna da çok girmeyelim. Ürkütüyor bu beni. Pingi mi var neyi var bilmiyorum ama. Kanka siz hasta mısınız? Ne böyle dardan dönüyorsunuz ya? Tamam oğlum bir şey olmaz ondan lan. Neyse haklısın. <laughs> Evet, yoğun bir kar yağışında. Evet, dönemedik. Ne oluyor lan? Oğlum nasıl oynuyoruz lan biz? Evet, sapıttık. Gerçekten sapıttık ya. Evet, bir kaza almış arkadaşımız yan yatmış gördüğünüz gibi. Gitti. Sen ne yapıyorsun lan? Abi bizim başımıza neler geliyor, şaka gibi ya. Oy, son anda durduk, son anda. Son anda durduk yani. Az daha kaza olacaktı. <laughs> Ya kaldım böyle. Senin yaptığın çok büyük bir ayıp güzel kardeşim, tamam mı? Sen gerçekten yani ben seni kınıyorum. Gerçek anlamda seni kınıyorum. Ayıp lan senin yaptığın. Şöyle benzine girelim arkadaşlar. Şurada efsane bir videomuz vardı. Çok izlendi. Beğenenlere de destek olanlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Pardon pardon. Sebebini söyleyeceğim. Tam kazanın sebebini söyleyeceğim. Niye böyle bir şey yaptım şu anda? Ben benzin alacağımı düşündüm bir anda. Dinleneceğimi unuttum. Çok sapıttık ya. Vallahi bugün çok kötü sürdük arabayı.
Evet, biraz dinlenmemiz lazım arkadaşlar ya. Gerçekten. Ama kar yağışı duracak mı lan? Tamam, yeter. Evet. Çok güzel yağıyor ya. Yemin ediyorum bayılıyorum şu kar yağışına ya. Kanka, kardeşim silecekler açık mı, eyvallah. Benzin durumumuz ne? Full. Sadece araç biraz hasarlı. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Biraz olsa hızını kesti, ben onu anladım yani, yanlış anlamadıysam. Teşekkür ediyoruz. Evet, güzel bir dinlenmiş olduk. Szymanski yine bizim önümüze geçti. Bu az Szymanski diyoruz <laughs> adama yani az önce de bu önümüzdeydi. Orada bir dinlenmek tabi zaman kazandırdı ona. Yok ya, bugün bir şey var virajlarda, şu arabanın hakimiyetini değişik şeyler oluyor, anlayamadım ama biraz saçma oynuyoruz. Ama karın da tadını çıkaralım yani, bakın inanılmaz bir kar yağışı var. Gerçekten o kadar zevkli ki arkadaşlar, anlatamam bunu. Ben yine söylediğim gibi şu lütfen yollar bence temizden ziyade böyle daha güzel. Baksana şuna, inanılmaz. Efsane efsane. Evet. Şöyle selam vereyim size. Evet, buralar bir sakinleştiği dakikalardayız. Yine ne oldu kardeşim? Yine mi bir kaza? Evet, bu oyunda gerçekten farklı şeyler oluyor. Ruh hastası, ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar. Arkadaş herhalde offside. Noob, AFK bir şeyler olmuş. Saygı duyuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Ya böyle garip garip olaylar tabii çok yaşanıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bak gerçekten saçma saçma hareketlerinden artık vazgeçin ya. FH16, FH16.
Kardeşim görüşürüz Şimanskim. Biz niye iş yapmıyoruz ya? Bir kere de iş yapalım TruckersMP'de. Vallahi biliyorum, onu deneyimleyelim arkadaşlar. Genelde yapıştırıp gidiyoruz yani böyle. Evet, Scania'yı da özledik. Scania kullanmayı da özledik ama yani ben Volvo'dan uzun süre sıkılmayacağımı size söylüyorum. Ama size güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Mercedes'i çekici. Allahu Ekber. Oğlum ya of. Durmuyor lan. Vallahi durmuyor. Evet, ne oluyor? Aa, Türk Immobile Emir. Ne yapıyorsun Immobile Emir? Abi bu ne ya? Bak gerçekten beyler bak yapmayın. Yapmayın. Emir kusura bakma kardeşim. Adın da çok güzel ama sen maalesef banı yemeyi hak ettin. Bak kardeşim ne yaptın abi, ne yaptın sen? İnanılmazsın Emir ya. Ne gerek var abicim, ne gerek var? Evet bakın gitti. Nereye gitti biliyor musunuz? Ah be Emir. Evet tırda yol vermedi. Kardeşim çok güzel yaptın. Bakın arkadan da bir tane darbe biz yedik. Abi ne yapıyorsun sen ya? Helal lan, bak o Volvo da kapatıyor önünü. Kapat kanka, geçmesin ya. Ya biraz uzun ve geniş araçlara lütfen saygı duyun arkadaşlar trafikte. Kanka sen de bak ani durma, kurban olayım Rus. Lan Alexander. Kambata ne yapıyorsun sen Kambata? Baksana şunu yaptığına bak, sen göreceksin ama.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya siz? Oğlum gerçekten manyak mısınız nesiniz ya? Başımız bak ya, benim gibi sabırlı bir insana bile bu kadar söylettiniz bu oyunda. İnanılmaz, inanılmaz. Evet. Biraz tabii trafik var. Biraz yok, baya baya var hatta. Bakın yine gidiyor ya, bu çocuk şaka gibi ya. Bakın bir tane daha. Gel gel. Gel. Oğlum bu ne lan? Yemin ediyorum bugün ban zamanı ya. Domestos gel kardeşim, sen de banı yedin. Gonyalı Ali kardeşim sen de kusura bakma banı yedin. Abi böyle bir şey yok ya. Bakar mısın şuna? Ya bugün herkes kendini uyanık sandığı bir gündeyiz herhalde arkadaşlar. Yani gerçekten olacak iş değil ya. Bak bak. Abi yapmayın, gözünü seveyim. Şurada oyun oynuyoruz ya. Oyunu iyi bir hale getirmemiz gerekirken biz işimizi daha da zorla... Yapma yapma. Sen de yapma. Vadike sen de bana yedin. Sen de bana yedin. Yapmayın. Var mı başka? Gel. Gel. Pembeli gel. Yapmayın abi, yapmayın ya. Kurban olayım ya. Bak çakala bak, orada geçti pustu bak, görüyor musun? Yemezler yemezler, bekle. Sen de bana hak ettin. Ya şu güzelim havada. Şu güzelim kar yağışında bir de neler yaşatıyorsunuz ya. Abi bırakın oyunumuzu oynayalım ya. Bak pembeliğe bak pembeliğe. Sen de bana yedin. Bakar mısın şunlara? Abi ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Yemin ediyorum bu saygısızlıktan başka bir şey değil. Sen ne yapıyorsun lan? Bak bak bak.
Kardeşim sen de bana yedin. Geçmiş olsun, sen de bana yedin. Bugün var ya, bugün sizin son gününüz oğlum. Bugün sizin son gününüz. Ya yemin ediyorum sinir oldum ya. Şu oyuna girip de yani ben keyifle tır sürmek istiyordum karda. Şu yaşadığımız şeylere bak arkadaşlar ya. Ama en azından 3 kişi ya da 4 kişi artık 2 hafta aramızda olmayacak. Onun garantisini size verebilirim arkadaşlar. İnşallah bak sen de kardeşim Alexander, sen de bittin, sen de bittin. Sen de gittin. Hepiniz bana yediniz. Ben size söylüyorum. Hiç üşenmeden hepinizi tek tek ifşa edeceğim. Göreceksiniz bak. Bak gel pembeli gel. Sen kendini çok uyanık sanıyorsun ya, bak gel. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan gibi. <laughs> Oh hadi bakalım hadi. Bak bak yalanlar şimdi orada duruyor gibi, bak şimdi bak. Oğlum sen göreceksin, sen var ya sen. Ben size yapacağımı biliyorum bak. Ben size yapacağımı biliyorum. Var mı başka? Başka baba yiğit var mı? Başka var mı abi ben 2 hafta oynamayacağım diyen? Varsa çıksın oğlum. Hadi güzel güzel aracımızı tutuyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Al işte bak. Yemin ediyorum şirazemiz kay. Durmuyor durmuyor, ne yapayım? Bak bak bak, görüyor musun şu yaşananlara bak. Bak şimdi bak bak. Yemin ediyorum oyunu rezil ettiniz ya. Sen ne yapıyorsun lan? Vadim Sobolek. Abi. Sen de bana yedin. Ya geçmiş olsun, ben sizi mahvedeceğim ya bugün. Ya böyle bir şey yok abi, delirdim ya resmen. Oğlum bu insanlar geri zekalı mı lan trafikte beklesin? Biz salak mıyız oğlum ya? Arkadaşlar bu video sabrımı taştı video, artık yeter ya. Ya şu güzelim oyunu bakın. Bak şu yeni araç gelmiş. İnsanlar bunun mutluluğunu yaşıyor. Kar modunun mutluluğunu yaşıyor abi. İnsanları böyle şey yapmayın ya.
Ya gerçekten var ya, inanılmazsınız ya. Yemin ediyorum ben bir şey söylemek istemiyorum ya. Evet, koltuklarını da böyle yapsak iyiymiş yalnız. Aynen. Bu şekilde 10 numara. Geniş açıyla gözüksün istiyorum her yer. Baksana şu pembeliğe bak. Hala da yaptığına bak. Eren sen ne yapıyorsun Eren? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Hop. Oğlum adam üstümüze çıktı lan. Gerçekten utanç verici bir gün. Oynamak istemiyorsan oynama kardeşim. Çık o zaman oyundan. Yani sen trafiğe ona buna laf söyleyeceğim diye oyununu bozuyorsan oynamayacaksın birader o zaman yani. Yemin ediyorum bu insanlara yazık günah ya. Evet arkadaşlar, ben duracağım burada. Yemin ediyorum oyun hevesim mahvoldu ya. Evet, güzel bir kapak olur bu bize. Evet, 10 numara oldu. Vallahi güzel kapak oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki TruckersMP videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar rahat olun. Arkadaşlar inşallah bugün banlanacak. Ya 2 hafta onları görmeyeceğiz. O yüzden çok mutluyum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.